Ve yeryüzünden semaya bir çığlık yükseldi. Aydos. Yiğit gölgesinde yiğit saklanır dedi Muharrem Ertaş. Aydos deyince yeri göğü inleden, Muharrem ustaydı bunu dinleden, sazın ulusunu neyledin dünya diyerek Neşet Ertaş babasına, Aydos'una böyle cevap verdi.
Merhabalar efendim. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum, saygılar sunuyorum.
Aydos, yeni geldim gurbetten, kalktı göç eyledi avşar elleri, kötülerin gölgesi olmaz, dalı olmaz, yiğit gölgesinde yiğit saklanır ve aşk ile çalışan yorulmaz derdi. O bozlakların çığlığı yeryüzünden semalara yükselir ve yankılanırdı. İşte o sesin ustası Muharrem Ertaş.
Aman yine göç eyledi de avşar elleri, elleri. Dokansalar nazik tenekir gelir. Bizden önce ceddimize ar gelir. Ar gelir.
Peki Muharrem Ertaş kimdir? 1913 yılında Kırşehir'in Yağmurlu Büyükoba köyünde dünyaya gelmiştir. 3 Aralık 1984 yılında Kırşehir'de vefat etmiştir. İlk saz hocaları dayıları Bulduk Usta ve Yusuf Usta'dır. Babasının adı Zurnacı Kara Ahmet'tir. Henüz küçük bir çocukken köylerde sünnet ve düğün törenlerinde, bayramlarda saz çalarak dolaşmaya başladı. Orta Anadolu geleneksel halk müziğinden geniş bir repertuarı vardı. Bozlakların yanı sıra halay türünün de örneklerini çalıp söyledi. Karacaoğlan, Şeyh Galip, Pir Sultan Abdal, Dadaloğlu'nun deyişlerini seslendirdi. Bazen de usandım şu yalan dünyadan Aydos çağırmasında olduğu gibi dinsel içerikli türkülerde söylemiştir. Ses genişliği, rengi ve tınısının yanı sıra gırtlak nameleri, çarpma, titretme ve trilleri, kendine has ses kullanma teknikleri ve bütün bunların yanı sıra kullandığı yiğitçe eda ile Muharrem Ertaş, gelmiş geçmiş en büyük bozlak okuyucu olarak kabul edilir.
Muharrem Ertaş'ın sesi Japonya'da incelemeye alınmış ve hatasız bir ses olduğu ve böyle bir sesin dünyada olmadığı ortaya çıkarılmıştır. Oğlu Neşet Ertaş babasından aldığı eğitimle son yüzyılın en büyük ozanlarından biri olmuş ve Türk halk müziğinde bir ekol olarak kabul edilmiştir. Neşet Ertaş ise babası hakkında yaptığı her söyleşide Muharrem Usta diye hitapta bulunmuştur. Muharrem Ertaş'ın mezar taşında şu sözler yer alır. İşte geldim, işte gittim, güz çiçeği gibi bittim, yalan dünyada ne iş tuttum, ömrüceğim geldi, geçti gitti. Rahmetle, şükranla, minnetle anıyoruz. Ruhun şad, mekanın cennet olsun büyük usta.
Adama kemlik mi gelir? Mert oğlu mertten vay mertten. Kötülerin dalı kölgesi olmaz.
Kırşehir'de gazetecilik yapan Dursun Yaslıman, Muharrem Usta'nın son resmi ve son röportajıyla alakalı kaleme almış olduğu yazı dizisini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hürriyet gazetesi için röportaj yapmak üzere ölümünden 11 ay önce 1984'ün Ocak ayında Bağbaşı mahallesindeki evini ziyaret ettiğimiz Neşet Ertaş'ın babası Muharrem Usta ve eşi Arzu Hanım, solda Sedat Gürses Bey ile birlikte bulunduk. Yaşadığı Bağbaşı mahallesinden şehre eşeğiyle inip hayvanın yuralını Mithat Saylam Caddesi'nde tarihi Sülükçüler Konağı'nın altındaki dükkanın kepenk demirlerine bağlayarak eşeğini sağlama aldıktan sonra çarşıda işlerini görmeye çıkan, işini bitirdikten sonra eşeğine binip evine dönen Muharrem Usta 1984 yılında perişanlık içinde ölmüştü.
Kendisini gecekondu önleme bölgesindeki tek gözlü
Evinde sefilleri oynarken ziyaret edip Hürriyet gazetesinin yan kuruluşu Her Gün Gazetecilik'in çıkardığı TV'de 7 dergisi adına Bir Pınar Kuruyor başlığı altında yayınlanan son röportajını yaptığımız iki evliliğinden 8 çocuk, 16 torun sahibi olan Muharrem Usta'nın ölüsü de ortada kalmıştı. Öldüğü gün yakınlarından zurnacı Ayvaz Başaran Usta gazeteme gelip Muharrem ağam sizlere ömür, Dursun ağabey, kimse ilgilenmiyor, cenazesi ortada kaldı dediğinde yüreğim cız etmişti. Hemen Vali Fikret Güven'i arayıp durumu bildirdim. Vali Güven kısa sürede elinden gelen her şeyi yaptı ve Muharrem Usta'nın cenazesine Ankara'dan gelen bir TRT ekibinin de katılımıyla adına layık bir şekilde Bağbaşı mezarlığına kaldırttı.
300'ün üzerinde ezgisi bulunan ustaların ustası Muharrem Usta son ziyaretimizde geçirdiği felç yüzünden kalkıp oturmakta zorluk çekiyor. Sürekli öksürdüğü için güçlükle konuşuyordu. İçini kemirip benliğini yok etmeye çalışan kurda lanet okuyor. Meşhur olmak güzel şey, ne var ki unutulmak çok acı diye söyleniyordu. Sık sık ölümden söz eden büyük ustanın o gün bize bozulurcasına okuduğu Yakarış şiirini oğlu Neşet Ertaş'ın ruhuna ve diğer bütün abdal ustalarına ithap ediyorum. Hey Allah'ım, sen var iken ya ben kime yalvarayım? Senin ismin Gaffar iken ya ben kime yalvarayım? Ot alemi parlayınca, baştan beyin kaynayınca, senden imdat olmayınca ya ben kime yalvarayım? Altımızda taşlar batar, üstümüzde otlar biter, yılan çıyan mekan tutar, ya ben kime yalvarayım? Evet, gazeteci Dursun Yastıman'ın kaleme almış olduğu ve o gün yayınlatmış olduğu bu güzel anekdot için kendisine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Tabii ki Kırşehir'in yaşayan gazeteci duayenlerinden bir abimiz sağ olsunlar.
Sonra evi de yoktu, kirada oturuyordu. Muharrem Usta'ya tuttular bu evini, şu evin yerini verdiler. Muharrem Usta'ya yardım ettiler, şu evi yaptı. Ben de kendi imkanlarımla çalıştım, çabaladım, bu evi yaptım. 20 senede beraber komşuyduk Muharrem Usta'yla. Ve burada öldü. Eşyane binerdi zavallı işte Muharrem Usta. O zamanın taksisi, onun taksisi oydu. Çarşıya falan gider gelirdi. Yani pek öyle bir iyi yaşantı, bir zenginlik, iyi yaşantı yaşamadı işte. Köylerde düğün çalardı.
Allah Allah. Oh! Nasıl bir çalmaktır be bu dayıcım be.
Açıp açıp giden eller bizi bizi. Bizim gözleri.
Allah Allah.